Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Sallu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin sellem. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu gavli. Meali: Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Amin. Müellif İsmail Hakkı Bursevi Efendi Hazretleri'nin ruhuna Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa 176 Ruhul Beyan Tefsiri eser üzerinden takip edenler için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnzar, korkulu bir şeyi haber vermektir. Ayet 6. ayeti kerimedeyiz. Meali gerçek şu ki kafir olanları azap ile korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir. İman etmezler. İnzar korkulu bir şeyi haber vermektir. Bu yüzden her münzir haber vericidir. Fakat her haber verici münzir değildir. Ebu Leys tefsirinde böyle geçmektedir. Burada inzardan maksat Allah'ın azabından ve isyankarlara olan cezasından korkutmaktır. Bu kimseler tebşire layık olmadıklarından haklarında inzar kavramı kullanılmıştır. Çünkü inzar kalplere daha çok tesir eder ve nefislere daha kuvvetle uyarır. Ayrıca def-i mefasit celb-i menafiden evladır. Zararı def etmek, faydalı olanı celbetmekten önemlidir. Çünkü kafirlere başlangıçta kendilerine yapılan tebşirat hiçbir fayda sağlamadığından inzar gelmiştir. Bu ayette Allahu Teala Hazretleri putlara tapanlar hakkında senin için musavidir demedi. Aksine onlar için korkutman ve korkutmaman müsavidir tabirini kullandı. Oysa putperestler hakkında onları doğru yola çağırmanız da çağırmamanız da sizin için fark etmez. Çünkü onlar size uymazlar buyurmaktadır. Burada böyle denilmesinin sebebi şudur.
Peygamberin insanları inzar ile hakka çağırması veya bu işi terk etmesi onun hakkında müsavi değildir. Çünkü onlar inanmasalar da peygamber inzar ederse sevap kazanır. Ancak inzar edilip edilmeme kafirler hakkında sonucu değiştirmez. Çünkü onlar iki halde de iman edecek değillerdir. Bu durum emri bil maruf ve nehy anil münker konusuna benzer. Bu hizmeti yapan karşısındaki sözünü tutmasa da sevap kazanır. Bunlar Hud peygamberin kavmine benzer. Nitekim onlar da ona Şuara suresinde mealen sen ister bize öğüt ver, istersen verme, fark etmez demişlerdi. Allahu Teala Hazretleri müşrikler hakkında onlar için korkutman ve korkutmaman müsavidir buyurmaktadır. Kıyamette onlara şöyle denilecektir. Girin cehenneme, sabretseniz de sabretmeseniz de artık birdir. Ancak işlediklerinizin karşılığını görüyorsunuz. Tur suresinde mealen bu şekilde buyurmaktadır. Onların birbirleriyle şöyle konuştukları da haber verilmektedir. İbrahim suresinde mealen artık sızlansak da sabretsek de bizim için birdir. Çünkü kaçacak yerimiz yok. Öğüt vermek veya öğüdü terk etmek onlar hakkında eşit olunca cehennemde sızlanmaları da sabretmeleri de bir olacaktır. Çünkü gençliğindeki asiliği ile yaşlılığındaki isyankarlığın buna sıhhatli iken ki devamın ile hasta iken ki devamın, nimet içinde veya sıkıntı içinde haktan yüz çevirmen, yakında iken de uzakta olduğun zaman da kasveti kalp sahibi olman, gizli ve aşikar sapıklıkta olman eşit olunca, ölüm anında tevbe etmenle günahta ısrar etmenin, seni salihlerin ziyaret edip etmemesinin, sana şefaat edeceklerin bulunup bulunmamasının müsavi olmasından korkmaz mısın? Kalan dersimize haftaya devam edelim inşallah. Ve bi hürmetil Allahül Celilül Azizül Azimül Gahharul Müntekimül Cebbarul Kuddusul Kadimul Gayyumul Fertül Mü'midül Hakemul Adil Halikul Berrul Faturul Deyyan Celle Celaluhu Cemi'a ve bi hürmetil Sırrı Suretil Fatiha.